Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 videoma hoş geldiniz. Bugün güzel bir GTA 5 videosuyla karşınızdayım. Evet, devam ediyor. Bugün liste GTA 5'e bakacağız. Yani benim şuraya kadar ilerlediğim bir GTA 5 bölümüm var. Aslında ben oyunu 5, 10, 10 böyle 20 defa falan, 20 değil de böyle 10 defa falan bitirdim ben GTA 5'i. O yüzden bir daha en baştan başlarım. Artık GTA 5'ten sıkıldım yani. Çok oynamıyorum. Bu bölümde böyle bir GTA 5 seri yapmak istiyorum ben, böyle GTA 5'i bilmem ne diye. Böyle güzel bir seriler yapmak istiyorum. <clears throat> Öyle işte. Güzel işte. Lan bizim arabaya çok benziyor lan bu. Lan Trevor çalmış olmasın. Baksana şu araya. Ben bu arada speedrun yaparım. Yapmaya çalışırım yani. Birazcık böyle idare edin arkadaşlar. Böyle. Aa, şuraya park etmiştik arabayı, hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun Trevor, sen buraya park etmiştik arabayı. Oha, robot köpek zannettim, ne uzaktan bakınca robot köpek. Bak. Hemen Michael'e geçeyim. Bakın Michael nerede? Michael burada sıkıntı yok. Hadi Michael. Motel. Abi sen otele devam etmedin. Yapma gözünü kurban ya. Yapma ya. Şöyle devam edelim. Aa, HS görevi de galiba. Kayıt. Bakalım. Arkadaşlar bir de Roblox kanalı olmaya var mı? Roblox'a alışmasın, GTA 5 kanalı olmaya var mı? Hemen lan. Arkadaşlar GTA 5 kanalı olmam birazcık zor. Abi adama geçin, köpeği değmesin. İnsan sesim geliyordur ya. Abi şey var mı? Ablacım biliyor. Yaşın kaç başın kaç ya. Şöyle.
Şu görevi yapak mı lan? Martin aradı. Ne oldu kanka? Martin ne oldu kanka? Niye arıyorsun? Şimdi abi niye yamuk ilerliyor lan bu? Oha yüzüm. Tipime bak. Şöyle. Devam et. Gidiyorum. Gidiyorum. Şöyle bir devam. Bir devam mı bu? Bir bazen söyle bakalım bir. 10 dakika altta çekmeyeceğim, üstü çek. Sen bildirim gelir abi. Lan ters nasıl yaptım onu? Oğlum ters miydi o lan? İnşallah sesim geliyordur bu arada. Oğlum ters. Ay yeşil o ne? Kim orada ne istiyor? Ters mi gene ya? Söyleme. Doğru. Onu aldım. Hayır. Ananı. Gitti ya. Abi çıkak ya. Çık çık. Oğlum çok ses bu. Bunun ses ne lan? Oğlum öldüm sesten. Oğlum ses yerimi aldı lan benim. He, patladı. Ha, ben ölmüştüm. Lan ben öldüm. O. Ha, he be, ama 5000 para gitti. Ben mi park ettim arabayı böyle? Ben söyle park ettim gibi. Ben park ettiysem güzel park etmişsin vallahi billahi. Yani oğlum bunu çok görse var ya ikizim zanneder ha. Oğlum ben geçecektim oraya. Bir motor var. Frank ya abi Franklin görevde neyse görev yapalım. Franklin görevdeydi ya.
Hadi. Tamam, görev de uzun süre bekleniyor.
What did you hear about?
Şöyle bakalım bir görevde nasıl.
Damn, redneck fools know we on them now.
Bak çok da yanında. Şöyle. Hayırdır ben seni geçerim baba, yarış mı yarış. O sil olsaydı yenerdim ha.
That's right.
Ha sıkarsın ha.
We gonna fuck them up.
Sık sık sen sık. Sık sen.
On the Trevor get in.
Sen sık. Çok iyi sıkıyorlar ama la. Bir de adam da öldüremiyoruz. Ana. Çok kötü gitti. Ben bildiğim için buradan gideceğimizi de biliyorum. Sıkma sıkma. Kesin burada ekran kaydı aldı. Ben biliyorum. Ve ellik sıkacak geyik.
Fucking hell!
Lan ben oradan da gittim lan ben. Nereye kaç? Şuraya doğru kaçtılar değil mi? Oraya doğru kaç. Oğlum yanma.
Trevor,
Tamam. Yaparım söyle. Yok. 10 dakika üstüne çekeceğimiz.
don't worry.
Abi Roblox'ta basit oluyor. GTA'da birazcık zor olacak gibi geldi ya bana.
Incoming!
Cidden. Ben bu görevi yaptım. Oyundan çıktım falan. Aslında ilerlemiştim yani. Geyikleri öldürme yerindeydim. Ama çıktı oyundan bir anda. O yüzden aslında bu görevi yaptım.
Incoming? Man, you're all business. Yeah, well, this is kind of important.
Öyle.
These men don't like me, and they know we're back in the Sandy Shores, so...
Aa, başka araba gelmiş. Az önce Michael senle buraya geldik, hatırlıyor musun?
There she is, the big heli. Remember,
Burayı burada ismini değiştirmemiş. Orada 3 karakteri girdik lan. Şimdi 10 dakikadır kayıttayım. Şu anda bir anda şimdi bitecek gibi geldi. Biter ya bir.
Look, why do these guys, O'Neills, want you dead anyway?
50 saniye sonra biter. Kayıt. Yani bir dakika kaldı.
There was a deal. A contract to end all contracts. Serious multinational stuff. I was this
Şimdi Biliyorsunuz beni arkadaşlar. Bir 50 saniye kaldı.
And they stole it off me.
50 saniyede bakalım nasıl kayıt.
If they stole your business, why do they want you dead?
Bir de Bandicam yazı gözükmüyor lan bu sefer.
Wow, what's with all the questions? Can't you just take my side for once?
Şöyle.
Hey, I'm coming along for the ride, ain't I?
Şöyle bir ilerleyelim.
Yeah, but I sense your heart ain't in it. Yeah, I'm lucky my heart ain't in a pie on your kitchen table.
Şöyle tüyleri şeyler değişiyor bilmem ne. GTA'nın anlamını ben yaparım.
Always with the
Şöyle.
clips.
Bir 20 saniye sonra bitiyor kayıt.
You're such a depressing cynic. Oh, poor Trevor. I'm sorry I'm a human being with thoughts and feelings and emotions.
Şöyle gidelim bir. Ben burayı görmüştüm. 10 saniye falan kaldı.
Wait a second. I remember this chopper.
Bakalım.
We used this to break into the IAA.
Arkadaşlar bir daha geldik. Merhaba. Bakayım Bandicam'a gene gelmişsin. Bandicam. Evet gelmiş. Bakalım.
Not so.
Şöyle.
I took it in lieu of payment.
Buradan yakalıyorduk mu?
There was a rifle on board too, so if your panties...
Hem dur dur dur. Bak baklar var ha. Oğlum oradan sesin geliyor ya.
That model's fitted with a thermal scope. Look for their heat signatures.
Lan. Bizi öldürenler.
Check the river. They might be trying to float out of here. Hold her steady, T. I'm gonna bag me a prize buck. Thought I'd take a little sport while I had the chance.
Arkadaşlar çok iyice öldürüyorum lan.
Hanging out
Şöyle şunda.
with hillbillies, I might as well act like one. They look too cute and fluffy to be a bad guy. You know, Russian oligarchs pay millions to hunt game like this.
Oh my God. Çok iyice öldürüyorum lan.
You want to
Videodayım diye mi acaba böyle?
show mercy to the last of these innocents?
Kesin videodayım diye böyle. Aslında ben kötü oynuyorum lan dur.
I got him. They're gonna be heading to higher ground. Check the hill.
Ama çıkamıyor.
That guy wasn't moving fast enough. Hold her steady, T.
Şimdi
I'm gonna bag me a prize buck.
o oyun nasıl indirmeydi ama.
Thought I'd take a little sport while I had the chance.
Aradan mermiler geçiyor.
Hanging out with hillbillies, I might as well act like one.
Lan.
Fuck me!
Görev bitiyor hadi bakayım.
He's behind the rock. I can't get a shot.
Koş oğlum koş. Koş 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 koş. Adam şurada bir yerde. Ama yine Türk'le yazıyorum, silahlar gene gidiyor.
Back him down, Pike. We're about to get shot out of the sky here.
Şöyle bir de bakayım. Arkadaşlar yeni videoya girdim. Şaka yapıyorum tabii. Oha ne uçtu lan. Ne uçtu.
Lan küfür etme, küfür etme. Allah'tan Türk taklidi de yok ya. Lan ses geliyor oğlum, hayırdır lan? Ne nasıl? Geliyorum gel. Hop. Burada. El öldür. Nereden çıkıyor lan? Bak. Trevor senin içinde. Osmanlı tokadını yersin lan. Yersin oğlum.
All right.
Öldü öldü öldü.
We'll come down and pick you up.
Öldü. Adama ne güzel Osmanlı tokadı attım ya. Bir de bunları almak var değil mi? Bir de bunları almak var. Nara 7 oldu ya. Yıllar uçuyor arkadaşlar, saniyeler maniyeler.
All right, now that the angry hillbillies with the rockets are dead, is there anyone else we should worry about trying to kill you?
Şuraya indir. Anan.
Oh, sure. Yeah, there's some bikers, the Chinese, Madrazo's people, but whatever.
Oh be. Çok güzel indirdim var ya resmen.
Don't act like you're so popular.
Hayır hayır, köpeği ezme. Buraya gelin buraya. Hayır anana anana. Oha. Ölmüyor lan. Ben Franklin'e ne yaptım? Lan köpek senden akıllı o. Köpek senden akıllı oğlum ya.
Next stop,
Bir de şuraya da git.
airfield.
Ama da istediğimiz gibi gidebiliriz.
You know the airfield's mine, don't you?
Şöyle gidelim.
Oh, yeah. You can afford
Yine ben bakayım.
a runway, but you can't afford to move out of that corrugated metal death shack.
Daha yeni mi 4 dakika oldu? Hadi bakalım.
So how you guys doing?
Bay bay, 14 dakikadır şeydeyim.
Well, we're alive. Hey, good work down there. I'm the one who says thank you.
14 dakikadır.
He was helping me. Thank you, Franklin. Yeah, it's cool, home. And thank you, Chop.
Evet. Adamlar GTA dediğinde çok uzun oyun oynamalık olacak değil mi?
Hey, are you gonna tell us exactly what we were helping with?
Bazen öyle olur. O yüzden de videoyu durduruyorum.
I know you said these guys stole some assets, but that doesn't really explain why they wanted you dead.
Ama inşallah sesim geliyordur ha. Yani de konuşacağım.
Oh.
Bir dakika, siz yazın nasıl? Deneme 1 2 3. Birazcık böyle bağırmam mı gerekiyor lan? Oğlum ya. Baksana onun bir tane çıkıyor, eskiden bir tane çıkmıyordu.
Didn't I say what happened after they stole the contract?
Yemin ediyorum eskiden bir tane çıkmıyordu.
No, you didn't.
I went to their farm and I killed a lot of them and then I blew it up.
Bir de dün yüzümü gösterdim nasıl arkadaşlar, güzel gösterdim mi yüzümü?
Killed a lot of I think that was Elwood, Fulton, and Wynn who we killed just then.
O Windows 10 mu ne? Windows 10 bu.
I killed Ernie, Earl, Dale, Doyle, Daryl, Dolly, Don, and a few other guys when I blew up the farm.
Windows etkinleştir diyor ya. Dole dole.
So, maybe this is kind of revenge thing.
Videoyu durdurun, onu okuyun.
I don't know. Let's not forget that I'm the wrong party here.
<laughs> Bir de buraya indirmek var değil mi?
Yeah, you are definitely the wrong party.
Franklin'e geçmeseydim bu görevi yapamayacak.
Oh, for sure.
Ama hemen park etmedim ki böyle arabayı lan.
Here we go. Taking her down.
Ana ana ana. Bak. Allah'tan oyun gerçek olsa şu anda ölmüş. Hatta 5 dakika önce ölmüş. La görevi girer girmez ölmüş. Lan buraya değil. Yeni zannediyorum ben. Oyunu unutmuşum arkadaşlar ya. Tamam şimdi oldu. Ana. Oğlum çok uzağa indirdik. Tamam oldu. Oldu.
Feel good, huh? Helping friend.
Ya sus ya. Şimdi HS görevi kaldı bir de. Şu şeyin D görevi kaldı Franklin'e. HS de buradan geliyor. Geç Franklin'e bakayım. Hocama bak. 16 dakikadır yayında. HS ile bir dakika lan.
Who's a good
Kulağım gitti. Lan böyle ben unutmuşum. Şey, bilgisayar bozuldu zannettim. Bu şeyi yapamamışlar ya. Evet, çok da bizimle beraber geldi. Çok hoş geldi. Aa, bir daha kıyafetini almış. Bunun kıyafeti böyle miydi? Yok değildi bence. Değildi değildi. Anana patladık. Abi ben biliyorum. Biliyorum bunun özel gücü manyak. Cidden ben seviyorum özel gücünün adamı. Manyak çünkü manyak. Ya ben şuradan geç. Şurada mıydım lan ben? Şuradaysam niye burada dur? Oğlum şaşırdım. Ha, iyi ki facecam yok. Yüzümü görseydim var ya. 4000 para gitti. 5000 gitti neredeyse. Sanki brut. O kim lan? Kesin şurada geldi var ya. Aynen buraya gelmiş. Bir şeyler çıkacak, kapatıyorum. <laughs> Anana. Kırmızıdadır. Tam sağa dönüşte kırmızı oğlum.
Ya abi sniper'la öldüreceğim de. İstemiyorum. Recep İvedik. Hakikaten Recep İvedik'e benziyor mu lan? Aslında daha güzel araba alırım. Tam Recep İvedik abi için veriyorum. Arabanı verdim, arabanı verdim. Oh ablam iyisin. Abicim Recep İvedik'sin bak, vurmak istiyorum. Tam arabanı verdim, verdim. Sana bir söz vermiştim. Sana bir söz vermiştim. Lan sözünü verdim. Arabana git, arabana. Lan arabana git. Lan bir söz verdim sana. Lan gitti. Arabana bin, sana ve Recep İvedik sözü vermiştim. Ama sana vermem. Başkan arabası ne yapacaksın lan bunu? Lan bir de abla sana yakışıyor mu bu arabana? Oha nereye vurdum. Sana yakışıyor mu bu arabaya? Ablacığım yakışıyor mu sana bu araba? Yakışmaz. Yakışmaz sana bu araba. Şu an bir 30 saniye falan bilmem ne kaldı. Abicim sana yakışmıyor. Molly. Değil mi? Lan Molly değil. Şuradan dönecektim, oradan gidiyorum. Ben keser günün yanına. Neyse bir geç Michael'ı. Ne yapıyorsun lan? Yok artık. Lan niye bunun denize açılıyor? Göle. Anın anın. Oo, Thug Life in the. Arkadaşlar Thug Life in the house dedik. Ve bitti kayıt. Ama Thug Life'ımız nasıldı? Gördünüz değil mi? Buraya güzel müzik yakışır ya. Onun bir editini yaparım ben. Edit değil. Lan böyle miydi lan senin kıyafetin? Neyse abicim. Ama güzeldi. Ben başka müzik açıp o Thug Life yaparım ha. Neden çok güzel bir Thug Life yap. Neden bu Thug Life'e bir 30 like gelir. 10 like de 30. Franklin'in arabası o. Ne yapıyorsun Ron?
Oh,
Bakayım neredeymiş Trevor. Çabuk yerde değilsin inşallah. Ha.
You think you own the road, don't you?
Trevor'ın şeyde lan seyire gelmiş. Dur. Lan şey izin vermiyor. Lan niye gidiyorsun oğlum, geri dön. Şey izin vermiyor, adı nedir? Martin izin vermiyor.
Trevor!
Kimin parasını çalıyorsun sen lan?
Call yourself a bank robber? You're a disgrace.
Hayırdır lan? Motosikleti mi çalıyordun?
You had your chance.
Neyi çaldı? 1500 dolara vereyim mi? Ver ya, biz bir iyi adam. Hayırdır yavaş lan. Tam adam ezdin de beni ez. Var ya Martin bize savaş atsak da atamadı ezik.
There you go. I changed my mind.
Hadi bay. Lan 500'ü ver 500'ü. Arkadaşlar ben iyi adamım ama neden vurdum? İyi adamım. Ben bankanın yanındayım.
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
Oğlum süre bile yansıyor telefona ya. Param.
Thank you. Paramedics are en route to your current location.
Ben paramı izzet sardım buraya. Trevor tavsiydi lan Michael, arama bir daha Trevor'ı. Aa Murat 31. Murat 131. Murat 131 karşımıza. Öyle. Karşım burada değil. Murat 131'in ya. Ya sus lan döverim. Patlıyor mu lan? Ama bizim ev o değil. Şu aynaya bak. Kırık dökük ayna.
Trevor got some.
Ya sus oğlum. Trevor başka yerde. Ben sana sordum ya. Arada siliyorum. Evet, çok güzel. Bizim evimiz gibi kullanabiliriz. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Başka bir bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.